Herkese merhaba. Adım Alperen Akçay. Yapay Zeka dersi uygulamalı ödev videosu için buradayız. Bugün MATLAB Onramp'tan birinci modül uygulamamıza başlayacağız. Evet, burada MATLAB'a giriş yaptık. Ben zaten üye olmuştum. Üye olduğum için buradan direkt girişimi sağladım Onramp olarak. Buraya geldiğimiz zaman burada ilerleme durumumuzu gösteriyor. Buraya bastığımız zaman da bize ilk baştaki modülle alakalı videolar gösteriyor.
Hello and welcome. This course will introduce you to the MATLAB language. The course starts by introducing from the Earth. The course, you'll be interacting with a web-based version of MATLAB.
Burada ileride, ileriki videolarda yapacağımız modüllerle alakalı bilgiler veriyor. Bu videoyu izleyerek e, birkaç bu videonun yardımıyla daha iyi şeyler yapabiliriz.
From a star to determine if it's moving towards or away from the Earth. The course should take about two hours, but don't worry, you're using the exact same MATLAB language. Enjoy the course.